Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi diğer arılığımdayım. Fırsat bulmuşken arıları bir stok kontrol yapıyorum. Arımızın stoğu olduğunu nereden anlarız? Şimdi kapağı açtıktan sonra çuvalımızı kaldırıyoruz. Şurada balını gördük bile. Arka taraf bütün bal. Gördüğünüz gibi arı ön tarafta. Şuralar bal. Ve bayağı bir aşağıda arı. Buradan anlıyoruz ki arımızın stoğu var. Arı aşağıda. Fazla kurcalamaya gerek yok. Kapayıp devam. Şimdi diğer arımı göstereceğim size. Bu da diğer arım. Sandığıma göre bunun stoku azalmış olabilir. İlkbaharda bu çuvalların hepsi değişecek. Evet. Balı var. Ama şu bölgede azalmış arımız salkımda. Yine de şu arka kısma ben bir, gerçi balları var. Ama arı biraz yukarıda kışlıyor. Ne olur ne olmaz diye şu arka tarafa bir kek takviyesi yapacağım ben var ya. Bu arılığımdan şimdilik bu kadar. Zaten stok sıkıntısı olan hiçbir arım yok bu arılığımda. Şu arı bir kontrol edeceğim. Ve şunu şüphe duydum arı o. Kendinize iyi bakın. Arı dostu olarak kalın. Hoşça kalın.